Hayır Pooja, bir şey duymak istemiyorum. Teyzen sana göz kulak olmamı istedi. Onun bana kızmasını kesinlikle istemiyorum.
Ama Mayank, sana kim kızabilir ki?
Tamam, bu doğru. Hadi gidelim.
Poja, ben de seninle gelebilir miyim? Biliyorum Poja. Bana ve Rahul'e çok kızgınsın. Ama yeni bir başlangıç yapamaz mıyız?
Olmaz Surbi. Annemin hatırı için burada kalıyorsun şu an. Yani yaptıklarını unuttuğumuzu sanma sakın. Ben hatalarımdan ders aldım ve bir daha asla tekrarlamam. Bu arada gözüm sende, sakın unutma. Anladın mı?
Bir şey önerebilir miyim lütfen? Biz yengemle alışveriş yaparken bence sen evliliğini düşün. Ve evet, Rahul'a söyle Pooja'ya dikkat etsin çünkü yanlış bir harekette kendini bir anda hapishanede bulabilir.
Ve bir şey daha Surbi. Biri sürekli seni arıyor. Merak etme. Arayan Mayank'tan başkası değil. Gidelim mi artık?
Tabii ki.
Sen aklını mı kaçırdın? Neden bu kadar sabırsızsın Surbi? Anlamıyorum gerçekten.
Ne yapayım? Ailem Poja yüzünden beni evlatlıktan reddetti, biliyorsun bunu. Benimle tüm bağlarını kopardılar Rahul.
Sakin ol. Bak, neler yaşadığını anlıyorum. Ama doğru zaman gelene kadar sabırlı olmalısın. Anladın mı beni? Biliyorsun, tüm ailenin gözü üzerimizde ve sadece küçük bir hata başımızı bir anda daha fazla belaya sokabilir. Anladın mı Surbi?
Umrumda değil. Poja ve Naren'in düğününe katılmayacağım o kadar. Beni bekleme Rahul, anladın mı?
Delirdin mi sen? Anlamıyor musun? Düğün hala olmadı Surbi. Bak, bizi kimin desteklediğini unutma. Sen ve o kişinin düşmanları ortak. Sen sadece ona güven yeter. İleride her şey düzelecek.
Tanrı onu her şeyden korusun.
Evet, çiçekleri istiyorum. Evet. Alo? Evet. Düğün 3 gün sonra, evet. Bir dakika, bir dakika. Alo? Tamam, merak etmeyin, birini tuttuk. Tamam.
Affedersiniz. Bu düğün için neden bu kadar heyecanlısın? İlk defa evlenmiyorlar ki, öyle değil mi?
Ama ilkinde hiç tören yapmamışlardı Nilima. Ne oldu Nilo? Canın niye sıkkın?
Saçmalama. Çok mutluyum. Ne kadar mutlu olduğumu görmüyor musun?
Artık kin beslemeyi bırak Nilima, lütfen. Naren ve Supriya Rahul'ü tutuklatabilirdi, biliyorsun bunu. Ve hala da tutuklatabilirler. Ama biliyorsun ki bunu yapmadılar.
Ah, lütfen saçmalama.
Şimdi sıra bizde canım. Bak lütfen. Senden rica ediyorum, bu aileyi kendi ailen olarak kabul et canım. Çok iyi hissedeceksin, emin ol. Ve tabii... Bir dakika. Evet. Evet, müsaitim.
2 gün boyunca mutluymuş gibi davranmalıyım.
Neden onun tarafını tutuyorsun? Naren'e kına yaktırmasını söyle. Yoksa uğursuzluk getirir.
Tamam da erkekler kına yakmaz ki.
Mayank canım. Bu bir gelenek.
Evet, tabii ki. Ben evlendiğimde Hardik'in avuçlarına benden daha özenli bir kına tasarımı yapılmıştı.
Duydun mu? Hadi git. Naren'e kına yaptıktan sonra Pooja'ya da kına yapacağız.
Peki ya Pooja nerede? Bu onun düğünü.
Sakin olun. Buradayım Mayank.
Hadi. Bak yenge. Düğünü yaklaştığı için yüzü ne kadar da parlıyor.
Sen de çok güzel görünüyorsun anne.
Güzel gelinim benim. Senin yanında güzel görünmez miyim? Hı?
Yenge.
Hı?
Pooja ile başlayalım mı?
Tamam.
Kına kesesini getireyim ben.
Teyze, kına kasesini odadan ben getiririm.
Teyze, bana bir şans vermezseniz güveninizi nasıl kazanacağım? Lütfen düğünün bir parçası olmama izin ver. Lütfen. <sighs> Sağ ol teyze. Çok teşekkür ederim. Hemen dönerim, tamam mı? Merak etme. Hı? Merak etme Pooja. Kınayı ne suyla sulandıracağım, ne de kaşıntı tozu ekleyeceğim. Ama kına törenini mahvedeceğimden emin olabilirsin Pooja. Sadece bekle ve izle. Teyze, işte kına. Ah, aman tanrım! Bu nasıl oldu? Hemen gidip hizmetçi çağıracağım. Burada bekleyin beni. Ha?
Ama bu uğursuzluk getirir.
Hayır anne. Bu sadece batıl inanç. Lütfen endişelenme.
Manoj! Manoj biraz su getir.
Hadi. Her şey yolunda. Anne, sen iyi misin?
Sanırım hafızamı geri kazanıyorum. Naren'le evlendiğinde kına töreninde uğursuz bir şey mi olmuştu Pooja?
Anne, geçmişi düşünme. Onları boş ver artık, tamam mı? Ha?
Evet yenge. Endişelenme. Bunlar sadece batıl inanç. Sen sadece Tanrı'ya dua et yeter yenge. Tamam mı?
Ama Supriya haklı. Bu ikinci defa oluyor. Sen de biliyorsun Harşa, değil mi? Korkutucu.
Annemin önünde olay çıkarmak istemedim Surbi. Seni uyarıyorum. Bu sefer de olay çıkarmaya kalkarsan seni affetmem. Anladın mı beni ha? Artık ailen de yok burada. Eğer bir daha olay çıkarmaya kalkarsan seni bu evden atarım.
Supriya.
Anne. Anne. Anne, ne oldu sana?
Naren, Poja. Poja'ya sürülecek olan kına döküldü oğlum. İçimde çok kötü bir his var. <laughs>
Endişelenmene gerek yok anne. Poja'nın bana kına mı sürmesini istiyorsun ha? Sen nasıl istersen.
मोहे रंग दो लाल, मोहे रंग दो लाल, नंद के लाल लाल, छेड़ो नहीं बस रंग दो लाल, मोहे रंग दो लाल। देखूं देखूं तुझको मैं होके निहाल, देखूं देखूं तुझको मैं होके निहाल, छूलो कोरा मोरा कांच सा तन, नैन भर क्या रंग निहार, मोहे रंग दो लाल।
Şimdi mutlu musun anne?
Her zaman birbirinizin yanında olun, olur mu? Senin için ne dileyeceğimi bilemiyorum. Tanrı size uzun ömürler versin kızım.
Supriya gerçekten çok iyi bir kayınvalide. Poja için elinden geleni yapıyor.
Öfkeli görünüyorsun.
Kim o? Kim o?
Sabahtan beri seni arıyorum. Ama telefonlarıma hiç cevap vermiyorsun.
Ne ara serbest kaldın?
Serbest bırakılmadım. Kaçtım. Olay yaratmaya çalışma. Yoksa seni de tutuklatırım. Şimdi hemen dediklerimi yapacaksın.
Gerçekten mi? Polis arkadaşların mı var yoksa? Neden sana inanıp beni tutuklasınlar ki? Vay canına.
Bana inanmayabilirler. Ama buna inanabilirler. Bugüne kadar senden bir sürü mesaj aldım. Ve hepsini kaydettim. Yani bu kanıtla seni istediğim gibi tutuklatabilirim Surbi.
Benden ne istiyorsun?
Dinle. Yarın sabaha kadar vaktin var. Polis beni aramak için buraya gelmeden önce bana bir iyilik yapacaksın.
Tamam. Ne istiyorsun?
Tanrı sana uzun ömür versin kızım.
Ne oldu? Korktun mu?
Bu yanını hiç görmemiştim.
Alış buna artık. Biraz zaman alabilir ama çok seveceksin.
Hala inanamıyorum. Yarın evleneceğiz.
İkinci kez.
Bu doğru. Seninle tekrar tekrar evlenmekten yoruldum artık. Keşke başka seçenekler de olsaydı. Telefonu saklamana gerek yok Pooja. Konuş onunla. Ben içeri gidiyorum.
Plan çok basit. Düğünü aceleye getiriyorlar ama düğün maalesef ertelenmek zorunda kalacak. Merak etme teyze. Senin canını almayacağım. Üzgünüm Tanrım.
Naren, o gün neler olduğunu bilmiyorum ama bunun yanlış anlaşılma olduğuna eminim.
Tek bildiğim şey Anuj ve benim annemin durumundan sorumlu olduğumuz.
Ama Pooja, seni durdurmayacağım tabii ki. İstediğin zaman Anuj'la konuşabilirsin. Sadece benden bir şey bekleme yeter. Buna karışmak istemem. Hı?
Bay Vyas, anneniz...
Bak, durumu ciddi. Hastaneye yatırmalıyız. Acele etmemiz gerekiyor.
Ama Naren ve Pooja 2 gün sonra evleniyor.
Eğer durumu düzelmezse düğünü iptal etmek zorundasınız.
Ne?
Hayır. Hayır, ben hastaneye gitmeyeceğim. Düğün ertelenmemeli. Ben istiyorum. Naren'in evlendiğini görmek istiyorum, ne olur.
Anne, tamam sen nasıl istersen. Hastaneye götürmeyeceğiz seni. Tamam mı?
Hayır. Düğünü ertelemeyin.
Supriya lütfen sen artık dinlen. Düğünü ertelemeyeceğiz. Söz veriyorum lütfen. Lütfen strese girme, tamam mı? Lütfen.
Rahul plan yapana kadar Pooja ve Naren evlenecek. Bu konuda bir şeyler yapmak zorundayım. Amca, para ve pasaportun işte burada. Bu pasaportla istediğin yere gidebilirsin. Polis seni yakalayamaz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür etmene hiç gerek yok. Ne oldu amca? Neden şaşırdın öyle? Sen ne de olsa silah kullanmakta ustasın, öyle değil mi? Buradan gitmeden önce neden Pooja'yı öldürüp ondan bir güzel kurtulmuyorsun?